Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Muhabbet kuşumuz ne zaman yumurtlar? Bununla alakalı bir video çekeceğiz ama e, video çekmeden önce iki tane arkadaşımız geldi, misafir. E, kendilerinin anne babası benim arkadaşım olur aynı zamanda. Aynı zamanda kendilerine buradan muhabbet kuşu vereceğiz. Kendilerini tanıyalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz?
Evden.
Evden geldiniz. Sen de evden geldin. İsmin?
Zilk.
Senin ismin?
Berkecan Kası.
Tamam. Burada biz ne yapıyoruz? Video çekiyoruz ve e, muhabbet kuşumuzla alakalı bilgiler veriyoruz değil mi?
Evet, video çekiyor. Bu Ela olma.
Tamam.
Ela, Ela bezi burada.
Tamam. Şimdi sizler durun. Arkadaşlar, muhabbet kuşumuz ne zaman yumurtlar? Muhabbet kuşumuz ne zaman yumurtlarla alakalı şöyle bir bilgi vereceğim sizlere. Eğer muhabbet kuşumuzun erkeğinde ve dişisinde bir sıkıntı yoksa muhabbet kuşumuz çiftleştikten sonra e, sağlıklı bir muhabbet kuşuysa on ikinci günün sonunda yumurtlaması gerekiyor. Ama ben bu süreyi vermiyorum. E, otuz ile kırk beş gün içerisinde yumurtlar diyorum. otuz, otuz gün veya kırk beş günün sonunda muhabbet kuşu yumurtlamazsa sizden ricam iki ay daha beklemeniz. iki ay içerisinde, yani toplamda <coughs> yüz on günlük süre içerisinde bir yumurtlama gerçekleşmezse e, mutlaka artık e, çiftinizi değiştirmeniz gerekiyor. Yalnız şuna dikkat etmeniz gerekiyor. yedi aylıksa, muhabbet kuşunuz yedi aylıksa çiftleştikten sonra otuz ile kırk beş gün içerisinde yumurtlar. Bu aşamada yumurtlama yoksa bir yaşına kadar bekleyin. O aşamada da yine yumurta yoksa artık çiftinizi değiştirin. Çiftinizde bir sıkıntı vardır. E, sıkıntıdan dolayı da yumurtlamıyorlardır. Erkekle dişi değiştirin, beklemeyin. Yeni bir muhabbet kuşu çifti alın. Benim size tavsiyem mutlaka ve mutlaka daha önce yavru alınmış çift almanız olacaktır. Evet, bu biraz piyasada pahalı. Şu anda yüz yüz elli arasında satılmaktadır. Ee, ben satmıyorum ama burada satan arkadaşlarımız var. Ee, onlardan destek alırız aslında. Ee, yüz ile yüz elli arasındadır. Ee, yumurtlamış ve yavru alınmış, mutlaka ve mutlaka yavru alınmış kuş alırsanız hızlı bir şekilde üretime geçmiş olursunuz. Ama aslında en büyük tavsiye şudur. Yavruyken muhabbet kuşu alınız, yavruyken kendiniz bakınız ve bu aşamada rahat bir şekilde yavrular almanız olacaktır. Ama e, bizler sabırsız bir milletiz, sabırsız kişileriz. Hemen muhabbet kuşunu koyduk, yavru almak istiyoruz. Yavru almak istiyorsanız da dediğim gibi daha önce yavru alınmış kuş almanız, yavru alınmış eş almanız, e, bu aşamada iki üç ay sonra da rahat bir şekilde muhabbet kuşlarınızdan yavru alırsınız.
Keşke bunu kullansam.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bol yavrular, sağlıklı üretimler.
Keşke bunu da kulaklığı da kullansam olur.